Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 10 ve 10'un katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. 23 ilmekten anlatım yapacağım size. Yani iki model üzerinden. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz olarak örüyorum. Daha sonra burada bir arttırma yapıyorum ve sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip şöyle sola doğru bir kesim yapıyorum. İpi benden yana alıp ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimi ters olarak ördükten sonra ipimi arkaya alıyorum. Sıradaki iki ilmeği de bu sefer soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırdım. Bir ilmek düz. Tekrar arttırıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters olarak ördüm. İpimi arkaya alıp sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım, bir düz örüp kenar ilmeğini düz olarak ördüm ve sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ters örüyorum. Bakın şöyle bütün ilmeklerimi aslında ters öreceğim. Sadece bir farkla. Şimdi iki ilmeğimi ters ördüm. Ön yüzde kesme yapmış olduğum ilmeğimi arka yüzde örmeden şişime alacağım. Bakın. Diğer türlü bütün ilmeklerimiz ters örülecek. Sadece bu ilmeklerimizi örmeden şişimize alacağız. Şimdi ön yüzde kesme yaptığım ilmeği arka yüzde örmeden aldıktan sonra tekrar ters örüyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Yine ön yüzde kesme işlemi yapmıştım bu ilmek üzerinde. Bunu örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Yine ön yüzde kesme yapmış olduğum ilmeğimi örmeden arka yüzde sağ şişimi alıyorum ve ters örmeye devam ediyorum. Tekrar bakın kesme yapmış olduğum ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum ve kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim ters. İkinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi burada yine bir arttırma yapıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp yine ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Burada yine bir kesme işlemi yapacağım. Şöyle soldan girerek kalan iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir arttırdım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirip ikisini birlikte şöyle örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım ve kalan 3 ilmeği düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine aynı işlemi yapacağım. Bütün ilmeklerimiz ters örülecek. Sadece kesme yapmış olduğum ilmeğimi yine örmeden şişime alacağım. Bakın şöyle. Örmeden şişime aldım. Kesme yapmış olduğum ilmeğimi. Daha sonra tekrar ters örüyorum. Şöyle 1, 2 ve 3. Bu ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Kesme yapmış olduğum ilmeği yine örmeden sağ şişime alıp tekrar ters örüyorum. Yine bakın kesme yapmış olduğum ilmeğimdeyim. Örmeden alıyorum şişime ve kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim ters. Dördüncü sıramı tamamladım.
5. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra yine 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Bir artırıyorum. Yine sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. İpi benden yana alıp bu sefer bir ilmek ters ördükten sonra kalan iki ilmeği soldan girerek sağa doğru keseceğim. Şöyle tekrar yapalım. Bir arttırdım. Aradaki düz ilmekleri düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Kalan iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım ve kalan ilmeklerimi düz olarak ördüm. 5. sıramızı tamamladık. 6. sıra arka yüzdeyim. Devam ediyorum. Yine ilmeklerimi ters öreceğim. Sadece kesme yapmış olduğum ilmeklerimi örmeden alacağım. Bakın örmeden alıyorum. Arada bir ilmek ters örüp diğer ilmeği de örmeden alıyorum. Yine ters örmeye devam ediyorum. Kesme yapmış olduğum ilmeği yine örmeden sağ şişimi alıyorum. Arada bir ilmek ters örüp diğer kesme yapmış olduğum ilmeğimi de örmeden sağ şişimi alıp kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin 6. sırasıydı bu. Kenar ilmeğini de ters olarak örüp sırayı tamamladım. 7. sıra ön yüzdeyim, modelimizi kapatacağız artık. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir artırıyorum. Burada 3 tane ilmeğim kaldı. Bu modeli kapatacağız artık. Düz ilmeği şöyle örmeden sağ şişimi aldıktan sonra diğer ikisini soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp modelimizi kapatıyoruz. Artırmamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Arada 7 ilmek düz ördüm. Şimdi burada tekrar arttırmamı yapıyorum ve düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldıktan sonra kalan iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Ve bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp modelimizi kapatıyoruz. Arttırma yapıp kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, 7. sıramızı tamamladık. 8. sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Sadece o kesme yaptığım ilmeği yine örmeden alacağım. Ve modelimizin son sırası bu arada. Bakın şöyle örmeden alıyorum bu ilmeğimi yine. Tekrar ters örmeye devam ediyorum. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım ve modelimizi bir kez kurduk. Model 8 sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi çok fazla devam etmeyeceğim. Model zaten tekrar ama ikinci modelimizin birinci sırasında şöyle birlikte bir hatırlayalım. Birinci sırayı tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bir ilmek düz örüyorum. Ve burada bir arttırma yapıp sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya alıp sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirdim. İkisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp yine sıradaki iki ilmeği bu sefer soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir artırıp bir düz ilmek ve kenar ilmeği.
İkinci modelimizin birinci sırasında birlikte hatırladık. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Toparlanma yapmıyor. Modelin arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal örebilir, yazlık bluzlarınızda kullanabilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.